Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. üç soru dört kitap başlıyor. Bu hafta kazanan arkadaşların kamp kitaplarını almalarını tavsiye ederim. Çünkü genel tekrar açısından bugüne kadar işlediğiniz tüm konuları orada görebileceksiniz. Ayrıca kazanım odaklı cevap anahtarı eksiklerinizi görmeniz açısından çok yararlı olacak. Geçen haftanın kazananlarını yine tebrik edelim. Bakalım bu hafta kimler kazanacak? O zaman gelsin sorular, başarılar. Haftaya tekrar saat beşte Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.